Gel lan buraya! Dur! Lan! Gel lan buraya! Nerede lan Ali? Nerede lan Ali?
Bilmiyorum.
Biliyorsun. Bak lan bana. Bana bak lan! Ali'nin yerini söylemezsen seni de gebertirim lan. Duydun mu beni? Ha?
Dur, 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 dur. Muhittin, bir arkadaşı var Muhittin diye. Herhal onun yanına gidiyordu.
Nerede bulurum lan bu Muhittin'i?
Nakliye şirketi var.
Nerede lan nerede?
Tuzla. Sanayi bölgesinde. Selim Nakliye.
Vay. Ciğerimin köşesi gelmiş. Aslanım yeğenim. Hoş geldin.
Sakin ol. İçeri gel. Bırak lan! Önce babama, sonra bana ihanet ettin. Bir daha seni bizim evin yakından görürsem, yan gözden baktığını görürsem öldürürüm lan seni! Ammim ammim demem öldürürüm seni! Sildim ben seni! Sakın gözüme gözükme! Sakın!
Hemen benimle dışarı geliyorsun şimdi. Çabuk. Çabuk Hasan.
Tamam, bir şey yok. Bir şey yok, sorun yok. Tamam. Tamam kardeşim, geleceğim.
Gel lan hadi. Çık dışarı çabuk. Hadi.
Hasan nereye?
Çilli burada kal. Burada kal.
Yalancısın lan sen. Kardeşim dedim sana. Meğer babamın katilinin oğluymuşsun.
Gökhan. Bak her şeyin üzerine yemin ederim kardeşim, bilmiyordum. Çok üzgün.
Ya ne yapıyorsun? Hasan'ın hiçbir suçu yok.
Siz öldürdünüz babamı. Katilsiniz. O adamı, o pislik babanı içimize sen aldın. Hayatımı çaldın Hasan. Belki cesaret edip söyleyecektim. Öğrenecektim babam olduğunu. Bir ailem olacaktı. Ama sen, sen elimden aldın bunu.
Selen. Sakin ol. Sakin. Seni çıkarmak için geldim. Tamam mı? Şimdi seni çözeceğim. Sonra oradan beraber çıkacağız. Güven bana, tamam mı?
Oyun oynamıyorsun değil mi?
Ben söz verdim ya, tutarım.
Tuttum seni. Gel. Dikkat et, dikkat et. Sessiz. Gel. Tut elimi. Sakin ol. Elimi tut. Hadi Selen çabuk. Çabuk, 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 çabuk. Gel. Gel.
Gençler. Nereye? Ben de kuzu kuzu gir içeri bakayım. Hadi. Hadi hadi kımılda. Yoksa ikinizin de canını yakacağım.
Selen git. Selen git koş. Git. Selen git. Gel. Selen. İyiyim. İyiyim. Sen iyi misin? İyisin. Hadi. Hadi gel. Koş. Gel.
Ne yapacağız? Denize mi atlayacağız?
Hayır, gel.
Ya ne yapıyorsun?
Gel. Gel ben tutacağım seni, gel. Gel. Tutun.
Çalıştıramazsın, bizim değil.
Merak etme. Ben dedemlerin teknelerini çok aldım bu yaşıma kadar.
Çok beklettin. Umudumu kesmeye başlamıştım.
Keşke beklemeseydin.
Yo. Aferin lan sana. Tam kendinden beklenen hareketi yaptın. Ama yapacak bir şey yok. Ben şimdi mecburen üçünüzü de döveceğim. Hadi gelin bakalım. Gel. Bak lan bana, bana bak. At kuyruk, bana bak. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Çok havalıydınız. Söndü mü şimdi havanız? Ha? At kuyruk. Çok havalıydın. Ne oldu?
Çekil, çekil. Ne oluyor burada? Bu ne hal? Kardeşim sen kimsin? Çık git buradan. Gençler yardım edin, kaldırın arkadaşlarınızı. Kalk. Siz de dağılın. Herkes sınıfına hadi. Dağılın. Herkes, herkes sınıflara. Gel.
Hasan. Ne bu halin?
İyiyim, iyiyim. İyiyim ben, merak etme. Öyle, öyle erkekler arasında bir mesele bir şey değil.
Çok mu komik? Bu yüzden buraya geldin değil mi?